Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları. Borsa İstanbul'un önümüzdeki haftaya nasıl başlayacağı ve genel seyrin nasıl olacağına ilişkin analizlerimi paylaşmak istiyorum. Borsada yarına hoş geldiniz. En son yapmış olduğumuz analizde Borsa İstanbul'un yükseliş eğilimini devamını beklediğimizi, orta vadede ise ara bir düzeltme ile karşılaşma ihtimalinin olduğunu ifade etmiştik. Düşen hat içerisinde hareket ettiğini, ancak orta vadede büyük dalga açısından bakacak olursak bu yapının bir al yapısı içerisinde olduğunu ve belli bir dalgalanmalardan sonra tekrar önünün yukarı doğru çevrileceğini, önemli destek hatlarının olduğunu, bu destek hatlarından bir tanesinin yedi bin dört yüz ve yedi bin seviyeleri olduğunu ifade etmiştik arkadaşlar. Yani şu bölge yedi bin dört yüz, yedi bin iki yüz, yedi bin yüz bu bölge arkadaşlar önemli destek hattı. Dolayısıyla şu tutunma hareketi bundan kaynaklanıyor. Burada orta çizginin üzerine kadar atmayı başarmıştık. Düşen hat da bu. Sonra Cuma günü nispeten yatay ve Perşembe günü, yani geçen haftayı çok güçlü kapatmadık. Yatay bantta bir kapanış sergiledik. Ancak şimdilik çok negatif olmadığını ifade edelim. Burada bizim ifade ettiğimiz şey, düşündüğümüz husus şu bölgeye kadar, özellikle sekiz bin yüz seviyesine kadar bir yükselişle karşılaşma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bu hareketin sekiz bin yüze kadar gidebileceğini, ondan sonra ise kademeli olarak bir miktar daha realizasyonun gelme olasılığının olduğunu düşünüyorum. Yalnız burada dikkat edeceğimiz nokta, eğer sekiz bin yüz sekiz bin iki yüze kadar gidemeyip tekrar geri çekilme devam ederse, özellikle yedi bin yedi yüz seviyesinin kırılımı ve daha aşağı noktalarda yedi bin beş yüz, daha aşağıda yedi bin iki yüz ve daha önce döndüğümüz yedi bin seviyesinin tutmama olasılığının olduğunu ve altı binli seviyelere kadar bir geri çekilmeyle karşılaşabileceğini de daha önceki yayınlarımızda, analizlerimizde söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bu ortalamalar seviyesinde bir dengelenme ve orta vadede iki bin yirmi dört yılında ise pozitif seyrin devamını beklemek gerekir. Bu süreçte nasıl hareket edilir derseniz bence portföyü bölmek gerekir. Altın ve gümüş fonu dahil edilerek portföye nakit miktarı artılarak, farklı enstrümanlara yatırım yapılarak hisse senetleri de orta vadede gene büyük potansiyel taşıyan tahtalar seçilmek kaydıyla tutularak pozisyon ayarlaması yapılabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan benim ifade edeceğim şeyler bu. Dolayısıyla hisse senetlerinde görülebilecek pozitif senaryodan olumlu etkilenme, olası negatif durumda düşüş olduğunda da nakit pozisyonunuzu daha uygun koşullarda tekrar hisse senetlerine yatırarak yararlanma şeklinde daha cazip bir strateji izlenmiş olur. Bu analiz bu, bu bağlamda değerlendirilmiştir arkadaşlar. Şimdi ben iki bin yirmi dördün Normal koşullarda pozitif olacağını ve dalga hareketinin devamını beklediğimi ifade ediyorum. Yani önümüzdeki yıllarda rekor seviyelerin görüleceğini, özellikle bin iki yüz seviyesi, bin dört yüz düzeltiyorum, on bin seviyesi, daha sonrası on iki bin seviyesi, daha sonra da on dört bin seviyesi, yani tepe nokta olarak dalga büyüklüğü açısından da on beş bin seviyesinin görülme ihtimali olacağını iki bin yirmi dört yılında beklentilerim dahilinde. Dolayısıyla bu süreci biraz dinlenme, borsadaki hızlı çıkıştan sonra gelen bir dinlenme hareketi olarak değerlendirmek gerekir. Tabii tahta seçimi çok çok önemli arkadaşlar. Yani bu süreçte yatay bantta da kazanılabilecek tahtaların mevcudiyeti çok fazla. Dolayısıyla yatay hatta nasıl davranılır, nasıl bir trade stratejisi izlenir, pozisyona nasıl girilir, yükselen e, hatta nasıl davranılır? Bu, bu çok çok önemli, bunun bilgisini taşıyor olmak ki şu alanda da çok güzel paralar kazanılabilir arkadaşlar. Hem tahtaların doğru yerlerden girilip doğru yerlerden çıkılması e, şeklinde, hem de portföy ayarlamasıyla, hem de ucuz yollu tahtaların bulunması e, şeklinde e, çok avantajlı fırsatlar barındı, barındırıyor. Yani onu belirteyim. Çünkü endeks her ne kadar sadece yüzde onluk bir tepeden aşağı geri çekilme yapmış olsa da tahtalarda durum böyle değil. E, malumunuz tahtalardaki genel e, seyir, bakın şu bölgeden endeks sadece yüzde onluk bir geri çekilme, yüzde on üçlük bir geri çekilme yapsa da tahtalar yüzde otuz otuz beşleri bulan bir e, düzeltmeye girdiler. Dolayısıyla ucuz tahtalar e, önümüzdeki dönemde potansiyel olan tahtaların alım yönü değerlendirmesi açısından fırsatlar sunduğunu ifade edeyim. Biz tabii iki bin yirmi dört yılının portföyünü belirlerken özellikle önümüzdeki yılların potansiyel tahtalarını belirlemeye çalıştık. Ve model portföyümüzü de buna göre oluşturduk. Her yıl oluşturduğumuz model portföy hedeflerine fazlasıyla gitti. Bunun içerisinde bir kat, iki kat, üç kat, hatta yedi kat giden tahtalarımız bile mevcut. Her bir dalga için konuşuyorum bunu. Yani bir model portföyün oluşturduğu işte altı aylık periyot döneminden bahsediyorum. Dolayısıyla iki bin yirmi dört yirmi üç yılının model portföyü bizim için hedeflerine ulaştığından dolayı bitti. iki bin yirmi dört yılının yeni model portföyüyle devam edeceğiz. Bunun dışında arkadaşlar yapısal analiz modelinin temel dinamiklerini içeren kurslarını alabilir. Bizim analizlerimizi nasıl yaptığımız ve hedef değerleri nasıl belirlediğimiz ile ilgili bilgilere oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca önümüzdeki hafta yani on dokuz Kasım'da online olarak vereceğimiz eğitim çalışmasına da e, katılabilirsiniz. Detaylar psikoanaliz akademi et gmail nokta com'a mail atarak e, kursun katılma koşullarını e, ve ücretlendirmeyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca her akşam yapmış olduğumuz analizleri de dinlemek isterseniz hem tahta analizi hem endeks analizi hem e, borsaların yönü hem akıllı paranın yönü şeklinde e, canlı yayınlar, e, Zoom üzerinden yapmış olduğumuz yayınlara katılmak isterseniz de gümüş e, kanalın gümüş veya altın üyesi katıl butonuna e, girerek aboneliğinizi yapabilir. Bize de mail atarak iletişim bilgilerinizi verebilirsiniz. Böylece her akşam yapmış olduğumuz yayınlara katılmış olursunuz. Ee, arkadaşlar bir aylık kurstan sonra da e, memnuniyetiniz devam ederse devam edersiniz. Ve eğer ki fayda görmeyeceğinizi düşünürseniz de devam etmemiş olursunuz. Ee, arkadaşlar bu bilgileri hatırlattıktan sonra söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir diye belirteyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese tekrar iyi hafta sonları. Önümüzdeki haftanın hayırlı olması temennileriyle diyelim. Yarın, yarın ola hayrola arkadaşlar. Hoşçakalın.